Sevgili motosiklet severler, dostlar, hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Honda CB 125E modelimizin orijinal lastik ebatları ile alakalı bir çalışma yapacağız ve orijinal lastik markası ile alakalı da bir çalışma yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, CB125E modeli motosikletimizin ön lastik orijinal ebatları 80'e 118'dir arkadaşlar. Ve orijinal lastiğin, fabrikanın kullanmış olduğu orijinal lastiğin markası da Kenda'dır dostlar. Normalde Kenda Tayvan malı bir ürün olması lazım ama muhtemelen Çin'e ürettirmiş, tüm ülkeler gibi dostlar. Motorumuzun orijinal lastiğinin imal yılı da 5. haftanın 2012'sinde üretilmiş. Şu ilk 05 rakamı hafta, 12 rakamı ise yıldır dostlar. Arkaya gidecek olursak arka lastiğimizin ebadı ise 90'a 90 18'dir dostlar. Tıpkı ön lastikte olduğu gibi arka lastiğin markası da Kenda. Lastiğimizin imal yılı da 2012'nin 9. haftası dostlar. Lastiğimizin yaklaşık 7-8 senedir kullanımda diş derinliği yani artık sıfıra doğru baya baya yaklaşık ama az önce videoda da siz de gördünüz, müthiş bir çatlama meydana gelmiş dostlar. Normal şartlarda 4-5 yılda ömrünü tamamlayan lastik, biz biraz limitleri zorlayıp bakın şu seviyeye kadar getirmişiz. Şu seviyeye kadar getirmemek lazım çünkü yolda belde lastik gümleyebilir, patlamaz arkadaşlar, yarılır. O yüzden lastikleri 5 senede bir kaliteli bir lastikle değiştirmekte fayda var arkadaşlar. Yine ön tekerin diş derinliği de bu seviyelere kadar gelmiş. Aynı zamanda da bunda da bu şekilde çatlamalar meydana gelmiş dostlar. Bu lastiğe bu zamana kadar nasıl bindik? Aslında ilk aldığı günden itibaren imkan ölçüsünde bu lastiği atıp yerine güzel kaliteli bir lastik almakta bence fayda var arkadaşlar. Çünkü bu lastiğin yol tutması rezil. Çok kötü dostlar. Çok kötü. Ha, bizim daha önce yıllardır işte motosiklet kullanınca biz bu lastiği dikkatli bir şekilde kullandık. Problem yaşadık mı? Yaşadığımız zamanlar, ön tekeri kaydırdığımız zamanlar, düşme tehlikesi yaşadığımız zamanlar elbette ki oldu. Ama bu zamana kadar işte kıyamadık, sıfır lastik çöpe atmayalım diye bu zamana kadar kullandık. Çok fazla kullandığımız bir model değildi. Ama bu arada motorun kilometresini de söyleyeyim. 2012 model motorumuzun kilometresi 16.735 arkadaşlar. Bu zamana kadar dediğim gibi bu şekilde idare ettik. Benim tavsiyem şu. Şimdi bütçeniz kısıtlı ise bu lastiklerle birazcık idare edin derim. Birazcık kullanın derim. Yazıktır çöpe gitmesin. Ya da birazcık daha düşük bütçeli lastik markaları var. IRC gibi, Anlas gibi.
O model lastikler bu lastiklere göre yol tutuşu birazcık daha iyi. Ama bir Michelin kadar, işte bir Pirelli kadar, diğer tanınmış markalar kadar elbette ki güzel değil. Ama onların da bütçesi elbette ki diğerlerine göre baya baya bir yüksektir dostlar. Aslında hem otomobillerde hem de motosikletlerde lastik mevzu en çok ihmal edilen mevzulardan bir tanesi. En önemli mevzu ama en çok ihmal edilen konudur. Aynı zamanda da aracın yere basan, yere tek temas eden yeri lastiklerdir. İhmal edilir. Yani arabaya 80-100 lira verilir, gidilir en ucuzundan lastik alınır. Olmaması lazım. Motosiklete işte bu model şu anda bunun emsali 20-25 bin lira civarında ama gidilir en ucuzu alınır. Bence yapılmaması gerekir. Kaliteli bir lastik alınırsa işte virajlarda ön tekerin kayma problemi büyük ölçüde, frenleme mesafesi büyük ölçüde önlenmiş olur arkadaşlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.